Hayırlı olsun.
40 hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
40 hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Tamam.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Haydi hayırlı olsun.
Peki ya. Ya 100 lira hayır.
Hacı.
Yok yok 100 lira.
Hacı.
Dayım ben buna muhtacım.
Dayım bir şey diyemem hacı.
Dayım ben buna muhtacım.
He.
Abi ben yardımcı oldum size daha yapacağım ya.
Vallahi hacı.
Muhtacım. Daha azıcık da sen verebilir Osman abi.
Hacı.
Ben buna muhtacım.
Hacı.
Abi ben de sana abilik yap abilik. Abi estağfurullah.
Bak hele hacı.
Abilik yap tamam. Abi olarak tamam.
Hacı.
Bak hele.
Vallahi görecek.
Bak hele. Şunu süre.
Bak muhtacım derken burada bunu anlatıyor bize. Depremden sonra yeniden ticarete başlayacaklarını anlatıyor. Hatta bana abilik yap diyor. Aa, yaşı da büyük. Abi estağfurullah abimsin büyüğümsün bile ben söylüyorum. Hatta Murat abi burada bu ne ya falan diye emlakçı Murat Şen. Bu da müteahhit arkadaşımız. <laughs>
Amcam koymuş adamlar.
Berbat ya. Kolumu çıkaracak. Merhaba, ismim Gürkan Güler. Bolu'da galericilik işiyle uğraşıyoruz. Gürkan Otomotiv diye firmamız var.
Mısın abi?
İyi görünüşler aldık. Öyle bir pazarlık uzun yıllardır olmuyordu. Genelde Anadolu kültüründe olan bir pazarlık. Hayvan pazarlama Kurban Bayramı'ndan da göreceğimiz bir şey ama burada bizi diğer esnaf komşu arkadaşlar da kavga sanmışlar. Videolarda da gördü. Hatta yanındaki arkadaşım namazını bozup gelmiş ne oluyor falan diye. Bu arkadaşlar depremde de Antep'ten geldiler. Gaziantep'ten Nurdağ bölgesinden. Hatta videolarda da diyor abimsin, büyüğümsün, biz yıkıldık falan. Yeniden başlıyorlar hayata. Burada esnaf dayanışması diyoruz. Araçlarımız da bizim bir Bolu'nun bir firmasından, büyük bir firmasından aldığımız araçlarımız var toplu şekilde. İşte onu gözettik depremde de olduğumuzu, bizim de 99'da bunu yaşadığımızı. O günler geldi gözümüzün önüne. Biz de destek olalım, yardımcı olalım diye fiyatta indirim yaptık. İşte üstelikleri, zorladıkları o. Az daha kolumu çıkarıyorlardı. Hatta o doktor arkadaşım, ortopedist arkadaşım da görmüş. Bir gel bir kontrol edelim, olmadı askıya alırız, alçıya alırız falan dediler. Böyle bir geri dönüşler, güzel geri dönüşler oldu.
Görüntüleri kim çekti? Yani o spontane gelişen bir şey mi?
Geri dönüşleri spontane bir şey oldu. O gün var yanında çalışan yeğenim. O gün çekti anı olsun şey olsun diye. Biz de görmedik. Dedim ya uzun yıllardır sistemdeyiz, içindeyiz. Esnafın ticaretin içindeyiz. Çocukluğumuz da ticaretin içinde geçti.
Böyle bir şeyleri biz görmedik. Uzun yıllar sonra burada olunca güzel bir anı oldu bizim için de. Diğer sosyal medyadan paylaştığımda da müteahhit arkadaşlarım veya diğer sektördeki arkadaşlar, herkes de geri dönüşleri iyi.
Çok mesaj geldi mi?
Çok çok telefonum doldu yani. Dün akşam herkese cevap verdim.